Merhaba arkadaşlar, bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün hep birlikte güllaç yapalım istedim. Malum Ramazan ayının olmazsa olmazlarından, baş tacı tatlılarımızdan güllaç. Bunun için arkadaşlar burada tencerede görmüş olduğunuz 1,5 litre sütüm var. Buna 1,5 su bardağı da şeker ilave ettim arkadaşlar. Bunu bir güzel ısıtacağım. Kaynamayacak, parmağımı yakacak derecede ılık olması yeterli olacak yufkalarımı eritmek için. Bu arada ben borcamıma yufkalarımı alacağım arkadaşlar. Yufkaları ben 4 parçaya bölüp kullanacağım arkadaşlar. Siz de ona göre ayarlarsınız. Borcam kabınıza göre. Hem çok pratik hem de gerçekten Ramazan ayının baş tacı. Çok seviliyor. Çok da güzel oluyor. Hafif bir tatlı. Evet. Evet, bir güzel ıslatıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sütümüz kaynar olmayacak. Parmağımızı yakacak derecede ısınmış olması yeterli. Evet, ilk katını hazırladım. Sütümle güzel ısıttım. Burada çekmiş olduğum, önceden hazırlamış olduğum fındık içim var arkadaşlar. Rondodan geçirdim. Bunu güzelce bolca yayıyorum.
Evet, ara katımızı fındığımızı koyduk. Şimdi üstüne tekrar yine güllaçla kapatacağız arkadaşlar. Evet, son katımızı da yaptık arkadaşlar. Sütümüzü tamamen ilave ettik. Sütümüzü biraz çekmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Sonra da üzerini süsleyeceğiz. Evet, güllacımız sütünü çekti. Şimdi üstünü güzelce süsleyeceğiz arkadaşlar. Evet, güllacımız hazır arkadaşlar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.